Şimdi bize biraz denizcilik sektörü önce istihdamdan başlayalım. Hiç fazla uzatmayalım. Şimdi biraz bize bu denizcilik sektörü dediğimiz sektörün alanın biraz profilini çizer misiniz? Yani ne kadar kişi burada istihdam edilir? Nedir yarattığı katma değer? Hangi alanlar vardır? Hangi alanlarda daha fazla istihdam vardır? Biraz sonra ekonomiye geçeceğiz. Ekonomi detayına geçeceğiz, ticaretine geçeceğiz, hepsine geçeceğiz ama önce bize bir portreyi çizin.
Denizcilik tabii çalıştığım yerden sordunuz. Çok iyi yapmaya tabii tam olmasa da bile ilgili olduğum bir alan. Çünkü bu alanda Deniz Ticaret Odası'nda önceki yıllarda, dönemlerde ihmal edilmiş bir çalışma başlattık. Eksik olan bir konuydu. Denizcilik sektörünün bir bütüncül yaklaşımla envanterinin çıkartılması, bir profesyonel bir ekiple çalışma, araştırma ekibiyle çalışma yapıldı. Ön çalışmalar tamamlandı. Önümüzdeki ay muhtemelen sonuçlar kamuoyuyla paylaşılacak. Yani biz uzun yıllardır denizciliğin büyüklüğünü <clears throat> tabiri caizse anlaşılsın diye söylerim. Söylerim, hep bu tabiri kullanırım. Kaç paralık sektör olduğumuzu bilmezdik. Akademisyenler, efendim araştırmacılar, sektör mensupları farklı farklı rakamlar kullanır. Bu da bir algı oluşturmakta, denizciliğin anlaşılmasında kafa karışıklığına sebebiyet verirdi. Yani tam istihdam sayımız sektörde tam bilinmezdi. Efendim oluşturduğumuz ekonomi doğrudan dolaylı tam bilinmezdi. Denizciliğin alt açılımlarında, alt meslek gruplarında kim ne kadar istihdam edilir bunlar bilinmezdi. Şimdi bu çalışmalar nihayetinde ermek zorunda. Önümüzdeki haftalarda kamuoyuyla paylaşacağız ve tek bir merkezi, Deniz Ticaret Odası merkezli veriler olacak. Güncel, güvenilir ve doğru verilere bizim sektörümüz olduğu gibi her sektörün ihtiyacı var. Ben bunu ülkede sadece denizciliğin için değil, bütün diğer sektör için de bir eksiklik olarak gördüm yıllardır. Biz yabancı araştırma şirketlerinin verileriyle iş yapmaya, yatırım yapmaya yıllardır uğraşırız ve genelde hep yanılırız. Fizibiliteler tutmamasının bir sebebini de ben buna yorumlarım. Bu anlamda denizcilik şimdi iyi bir çalışma sektörü olarak yapıyoruz ve bunları, sağlıklı rakamları paylaşacağız. Ama bu günün yapımın gereği olarak kısaca bahsedeyim. Şu anda doğrudan şunu söyleyeyim. Denizciliğin, onu çünkü açılışta söylediniz siz. Denizciliğin 3 ana lokomotif saç ayağı diyeceğimiz faaliyet alanı var. Birincisi deniz taşımacılığıdır. Yani armatörlük faaliyetleri. Her tonaj geminin ortaya koyduğu, ürettiği navlun gelirlerinin oluşturduğu bir Ekonomi ana şey budur. Sürükleyici. İkincisi gemi inşa ve ona bağlı yan sanayi, tamir bakım faaliyetleridir. Üçüncüsü de deniz turizmidir. Diğer hizmet kolları bu üç ana yapıya hizmet eder ağırlıklı olarak. Onun dışında pek çok alt hizmet kolu vardır ve Denizciler Odası'nda bunlar 48 meslek komitesi olarak yapılandırılmıştır. Şu an itibariyle takriben doğrudan, yani çünkü her iş kolunda bir doğrudan istihdam var, bir de dolaylı o istihdama hizmet eden özellikle gemi inşaat sanayinde yan faaliyetler var, yan sanayiler var. Doğrudan istihdam son çalışmamıza göre 300 bin civarında. Çünkü bir de bu bir gerçeğimiz var. Bizim Türk sahipli yabancı bayraklı filomuz var. Bazı rakamlar da bu envantere dahil değil. Ama biz onun da çalışmasını yapıyoruz. Gemi inşaat sanayinde ve yan sanayinde gemi inşaada çalışan bir kişiye dışarıda 7 kişi hizmet eder. Yani gemi inşaat sanayinde şu anda aktif olarak 40 bin çalışan varsa bunu 7 ile çarpmak gerekir. Gemi inşaat sanayindeki istihdamı ulaşmak için. Deniz taşımacılığında doğrudan birebir diyelim çalışanlar olarak alırız. Ama bütün bu 48 meslek komitesine bağlı SGK'ya kayıtlı üyelerin aidat ödediği, prim ödediği firma şahıslar olarak 301 civarında bir istihdam ve bunun diğer iş kollarına göre farkı, bu istihdam diğer iş kollarına göre oldukça nitelikli bir istihdamdır. Yani ben onu 1'e 3 diye, yani bir koyup 3 almak gibi diye anlatırım. Diğer sektörde bir istihdamın karşılığı 1 ise denizcilikte bu 3'tür. Bazı meslek gruplarında yüksek diyelim beyaz yakalarda bu bazen 5'tir, bazen de 10'dur. O anlamda bu dediğimiz bir 300 bin civarı istihdam diğer sektörlerde çok büyük bir katma değeri olan çok büyük bir ekonomi oluşturmaktadır.
Peki bir araya gireyim Salih Bey.
Bunun tabii alt sektörler itibariyle de ayrıca çalışması, detaya girersek çok uzun.
Tabii.
Tabii buyur.
Şimdi bir şey sorayım. Bu 300 bin dediğiniz ağırlığı lokomotifi hangi alan çeker? Ticaret midir? Gemi inşa mıdır? Turizm midir?
Şimdi istihdam sayısı olarak ağırlıklı gemi inşadır. Çünkü gemi inşa istihdam yoğun bir sektör. Gemiler nitelikli olarak, yani getiri olarak daha yüksek bir kesim ama çalışan sayısı mukayese ettiğimizde daha azdır. Ama getiri olarak, navlun olarak, getiri olarak baktığımızda gemilerdeki navlun getirisi diğer sektörlere göre daha fazla. Ama istihdam biliyorsun hep söylenir, gemi inşaatı ve yan sanayisi istihdam yoğun bir sektördür.
Evet. Peki. şimdi burada
Yani şu anda o anlamda bu istihdamın önemli bir kısmı gemi inşaat sanayinde dönem dönem.